Merhabalar, ben Şehmus Çetin, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde masaüstü simgelerini masa üstüne nasıl getirebileceğimizi göstermek istiyorum. Bu ekranda gördüğünüz beş seçenek de beş özellik de masaüstü simgesi olarak geçiyor arkadaşlar. Windows işletim sistemini kurduğunuzda bu seçeneklerden bazıları gözükmüyor olabilir. Bunları etkin hale getirmek için masaüstünüze sağ tıklıyorsunuz. Daha sonra en alt seçenekte yer alan kişiselleştir seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kişiselleştir seçeneğine tıkladığınızda karşımıza böyle bir pencere gelecektir. Buradan sol menüde yer alan seçeneklerden temaları seçiyoruz. Temaları seçtiğinizde alt tarafta veya sağ tarafta masaüstü simge ayarları diye bir seçenek olacaktır. Buradaki masaüstü simge ayarları seçeneğine tıkladığınızda karşınızda gördüğünüz gibi bir pencere gelecektir. Burada gördüğünüz gibi tik işaretli birkaç tane seçenekten oluşan simgeler mevcut. Burada dilerseniz kaldırabilirsiniz. Yani masa üstünde gözükmesini istemiyorsanız buradaki tikleri kaldırıyorsunuz. Daha sonra uygula diyorsunuz. Şöyle hemen masa üstüne gelecek olursam gördüğünüz gibi buradaki simgelerimiz gitmiş oldu. Daha sonra şöyle aktif hale getirmek için ise şöyle uygula diyorum. Tikleri oluşturduktan sonra uygula diyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi burada masaüstü simge ayarlarımızı yapmış olduk ve masaüstü simgelerini masa üstüne getirmiş olduk. Bu dersimizde de anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.